Gel gel, dümdüz gel. Sağa sola kırmadan dümdüz gel. Abi adamı düşürmemle çekmem bir oldu. Bir arkadaşı daha var. Kardeşim sen de gösterirsen çok mutlu olurum. Aha merdivenlerin orada. Öyle bekle. Kal. Kal öyle. Oğlum adam tam zamanında kafasını çekti ya. Böyle bir şey yok. Hadi. Headshot. Abi canı çok az ya. Belki canı bir ya. Yapma be. Kardeşim yukarıda kaçırmış olabilirim ama aşağıda asla. Oğlum sen nereden geldin ya? Hadi bakayım, benden haberi yok. Kardeşim sesimi duymadın. Kulaklık takılı değil galiba. Abi şöyle bir bombayla çekmeye çalışacağım direkt. Tam şurada. Öldüm mü? Yapma be. Oo arkadaşlar. Oğlum sen ne ara geldin? Kardeşim şu koridordan düz koşmayın ya. Bunu anlatamıyoruz. Koşma. Ben bu adamı daha önce vurdum mu acaba? Aha. Oğlum adamı nasıl kaçırdım ya? Önümdeki direği vurdum. Bir kişi daha geldi. Gel buraya. Agacım bu ne ya? Bu ne rahatlık reis. Bu kadar rahat. Oğlum bu ne biçim hareket ya? Lan adama bak. Çok garip garip hareketler. Bu ne? Bot. Tamam aldık. Botu da aldık arkadaşlar. 6 kill. Devam. Oo. Aa. Lan. Of. Çok güzel be. Oğlum ben seni vurdum. Abi adamın mermiye kafa atmasını istedim resmen ya. Adam mermiye kafa attı. Abi bunun bir arkadaş daha olması lazım burada. Oo yakın. Agam seni bir lootlayayım. Ne var? Bir tane bomba aldım. Tamam. Önümdeki evde sanırım. Neredesin? Hayır hayır hayır. Aga be sen nereden geldin? Abi önümüze fokuslanınca tabii arka sağ sol kaldı yani öyle. Aga bu adamı hiç görmedim. Sesini de duymadım işin açıkçası. Çek çek. Çek kardeşim çek. Evet arkadaşlar, takım arkadaşı çağırdı beni şu anda. Tekrardan öldüğüm yere geri döndüm. Oo nereye gitmiş bunlar ya? Kankacığım şu DP'yi alayım. Gel lan buraya. Abi şöyle bir gıdıklama yaptık. Kötü oldu ya. Abi holo'ya keşke ona taksaydım maçtan. Adamları görünce tabii direkt vuracağım diye. Oo çok ileride var bir kişi. Lan dur.
Oo. Kanka ortalık karıştı. Lan. Aa, düşürdüm. Bir kişi daha var. Yat aşağı. Çok güzel. Abi orada bir tane baygın var. Muhtemelen. Aha. Abicim küçücük kulübeye kaç kişi girdiniz ya? Lan kapı. Abicim bak kapı seni kurtarmaz. Neyse şu sağ taraftan oynayacağım direkt. Şuradan bir şeyler alalım. Abi DP'de mermi yok. Direkt Scar'a geçeceğim. Hadi lan. Oğlum adam oraya resmen yani yuvalandı ya. Böyle bir şey yok. Çok az yedi. Kardeşim o kapının kırılması gerekiyordu. Abi şu evden oynayacağım direkt. Bak hala orada. Aha. Lan oğlum yapraktan göremiyorum adamı. Hayır. Ah be ulan. Aha. Oo beyler kaç kişi yattınız buraya ya? Bunlar takım arkadaşı galiba. Abi üstüme geldi. Yandık, canımız da yok. Hemen kit dönmem lazım. Dön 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 dön. Abi tepeme inecekler direkt, geldiler. Gelin lan. Abi nasıl düşmezsin ya? Ah be.